Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda size arkadaşlar Brookhaven'da yeni güncelleme ile eklenen yeni film kodu ve birkaç tane farklı gizem göstereceğim. Hemen videoya başlayacağım, hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden hani emeğimi karşı olarak sizlerden bunu rica ediyorum. Dediğim gibi lütfen bir abone olursanız, bir de videoyu beğenirseniz çok çok iyi olur diyorum ve artık çok da lafı uzatmak istemiyorum ve videoya başlıyorum. Şimdi hatırlarsanız en son Brookhaven'a yeni yıl güncellemesi gelmişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikiye girdik ve iki bin yirmi iki özel bir güncelleme gelmişti. Bu güncellemede arkadaşlar yeni bir film kodu bulundu. Bu videoda sizlere onu göstereceğim. Ve birlikte o filmde fark etmediğiniz detaylar vesaire olabilir arkadaşlar. Onları yorumlayacağım. Sizlere çok iyi bir şekilde anlatacağım. Birkaç tane de şey göstereceğim dediğim gibi. Hızlıca başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Brookhaven'da bilmeyenler de vardır. Gizli film kodları var arkadaşlar. Bu film kodları bizim oyunun gizemini çözmemize yardımcı oluyor. Yani Brookhaven oyununun bir hikayesi var arkadaşlar. Brookhaven düz bir roleplay oyun değil. Brookhaven oyununun hikayesini çözmemize yardımcı olan e, film kodları vesaire bir sürü şeyler var oyunda. Yani Brookhaven çok geniş bir oyun. Örneğin arkadaşlar bu film kodları da gizli yerlerde gizleniyor. Mesela bir ilk film kodumuz burada. İlk değil, ikinci falan olması lazım. Bakın mesela burada bir film kodu var ama şu anda buraya giremiyoruz. Buraya girmek için ya bug yapmamız lazım ya da başka bir yöntem var, onu da göstereceğim. Onun dışında mesela arkadaşlar bakın burada da bir film kodu var. Buradaki lanetli e, evde de bir film kodu var. Hemen onu da göstereyim. Bakın burada da arkadaşlar buradaki tabut gibi olan şey normal açık oluyor ama şu anda açık değil gördüğünüz gibi. Burada da bunun altında bir film kodu var arkadaşlar ve bunlar dediğim gibi oyun hikayesini, eğer bunları sırayla izlerseniz oyun hikayesini anlamanıza yardımcı oluyor. Yeni bir film kodu eklendi. Bu film kodunda arkadaşlar yine dediğim gibi oyunun hikayesiyle alakalı, Brookhaven'ın geçmişiyle alakalı, Brookhaven'ın gizemleriyle alakalı bize birkaç ipucu verilmiş. Tabii ki e, hikaye bitmedi. Hani sadece birkaç ipucu var arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Hani dediğim gibi o film kodlarının olduğu yerlere girmek e, normalde imkansız gibi bir şey. Yani bug yapmanız gerekiyor. İllegal bir şekilde olmadan girmeniz imkansız gibi bir şey. Tek bir yöntem var im- imkansız olmayan. Onu göstereceğim ama ondan önce film kodunun, yani yeni eklenen film kodunun nerede olduğunu göstereyim. Bakın arkadaşlar burada tam burada e, şu duvarda arkadaşlar, bu tırmandığımız yerde şu kısımda e, film kodumuz var arkadaşlar. Ama şu anda orası gördüğünüz gibi kapalı ve hiçbir türlü giremiyoruz. Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Dediğim gibi yani bilerek böyle bilgilendirici bir şekilde anlatıyorum. Eğer bilmeyenler varsa, ilk defa bu film kodlarını görenler varsa bilgilensin diye arkadaşlar. Onları da düşünelim yani. Bakın burada arkadaşlar gizli bir e, agency üssü var. Bakın buraya geldiğinizde tak açılıyor burası gördüğünüz gibi. Böyle geldiğimizde yapmamız gereken şey bunların hepsine basmak arkadaşlar. Hepsine basın, ne olur ne olmaz hepsi açık olsun. Sadece burada üç numaranın şalteri yok. Bunun sebebini bilmiyorum ama hani e, ileride öğreneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki şalterin neden olmamasını, burada neden bir şalter olmamasını ve üç almasının sebebini. Bence bunun büyük bir anlamı var. Burada da gördüğünüz gibi kırmızı şeyler var. Bunlar da arkadaşlar film kodlarının hepsi birer film kodu tem temsil ediyor. Şu anda beş tane mine film kodu açıldı. Hepsi tamamlanınca Brookhaven'ın hikayesi tamamen belli olmuş olacak. İsterseniz bu arada bu videodan Önce diğer film kodu videolarımı da izleyebilirsiniz. Herhalde Emir Kaya Brookhaven film kodu falan yazarsanız çıkar ya da direkt e, kanalımdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bütün şalterleri açtık. Hepsi sarı oldu. Yani mavi renk olmayacak, sarı renk olacak hepsi. Sonrası e, olarak yapmamız gereken şey şu. Bu arada ben bu videoyu birazcık geç çekiyorum. Bunun sebebi ise sınavlarım vardı. Sınavlarıma çalışıyordum. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunun için de özür diliyorum. Ama dediğim gibi yani size şunu söyleyeyim. E, eğer hani ben bir şey geç çekiyorsam ya onun hakkında bir şeyler araştırıyorumdur ya da benim videom arkadaşlar benden önce çeken YouTuber'lardan her türlü daha iyidir diye düşünüyorum. Mesela birisi gider sizlere videoyu sadece mesela filmi izletir bırakır falan. Ben gider onu yorumlarım, onun şeylerini gösteririm, kanıtlarını gösteririm, ipuçlarını, detaylarını gösteririm falan. O yüzden her türlü yani eğer bilseniz bile bence videolarımı izlemeniz e, sizin yararınıza olur arkadaşlar. Bir şey kaybetmezsiniz sonuçta. Tamamdır. Şimdi buradan yukarıya çıktığımızda gördüğünüz gibi burası açıldı ve burada bir film kodumuz var. Gördüğünüz gibi altmış dokuz sekiz yüz seksen bir. Bu kod herkese farklı oluyor. O yüzden benim kodum yazmaya çalışmayın. Ya beyninize ya da bir kağıdı ya da başka bir yere not aldıktan sonra altmış dokuz sekiz yüz seksen bir benim kodum. Dediğim gibi herkese farklı oluyor. O yüzden benim kodum vesaire yazmaya çalışmayın. Sonra arkadaşlar alışveriş merkezine gidiyoruz. Bakın burada bir alışveriş merkezimiz var ve alışveriş merkezinde de e, sinemamız var. Buradaki e, sinema şeyi değişmiş bu arada. Gördüğünüz gibi burada e, şey var. Yeni bir sinema var. Burada da yeni bir sinema var arkadaşlar. Ve bu karaktere e, bizim agency çalışanı olan elemanımız veya yeni bir agency ajanı olabilir arkadaşlar. Yine Invasion diye bir e, film ve Invasion ne demek arkadaşlar? İstila demek. Yani bu, bu film bize çok büyük bir şeyler e, ifade ediyor olabilir. Buradaki bu pankart bize çok şey ifade ediyor olabilir. Burada da bir e, Brookhaven yarış şeyi var. Bu normal bir film. Şimdi buradan içeriye girdik. altmış dokuz sekiz yüz seksen birde. Bakın arkadaşlar ilk önce buraya geldiğimizde burada hiçbir film açık değilse Brookhaven'ın e, hikayesinin temeli olan ve yıllardır burada kendi kendine duran e, ilk film oluyor arkadaşlar genelde. Yani eğer birisi değiştirmediyse bunu tabii ki. Şu anda biz e, şu an eklenen son en son oyuna eklenen en son film kodunu aldık ve altmış dokuz sekiz yüz seksen bir yazdım ve hemen içeriye girip izlemeye başlayalım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Şöyle arkadaşlar yerimizi aldık ve şimdi burada mister Brookhaven yani Bay Brookhaven, Brookhaven şehrinin kurucusu, bizim oynadığımız şehrin ismi Brookhaven, çocuğuyla ve karısıyla oturuyorlar. Bakın burada çocuğunun e, ne deniyor bunları hatırlamıyorum. Arabası var ve arabası e, Bay Brookhaven'ın karısı, yani çocuğun annesi Bay Brookhaven. Gördüğünüz gibi çocuk burada arkadaşlar. Bu çocuk kim? Onu da tartışacağız. Bakın yine Bay Brookhaven takım elbiseli bir şekilde ve mutlu bir şekilde, gördüğünüz gibi burada karısı falan var. Ailesiyle birlikte klasik e, evinde yaşıyor. Sonra burada şunu görüyoruz. E, oyuna yeni eklendi bu arada bunlar da. Agency helikopteri geliyor. Agency'ye ait e, yani Agency'nin kötü bir örgüt olduğunu zaten biliyoruz. Bir helikopter geliyor. İki tane böyle gergin görünüşlü ciddi bir adam var. Ciddi iki adet adam var. Gerçekten çok korkunç gözüküyorlar. Takım elbiseliler falan. İki tane adam var. Helikopterle geliyorlar ve buraya iniyorlar arkadaşlar. Bay Brookhaven'ın evinin yakınına iniyorlar. Sonra bakın arkadaşlar yakına indirmişler ve buraya bir e, kamera takıyorlar. Kamera takıyorlar. Buranın neresi olduğunu göstereceğim ve bu kameranın gerçek olduğunu, yani oyunda da olduğunu göstereceğim. Buraya bir kamera koyuyorlar arkadaşlar gördüğünüz üzere ve burada e, kasaya arkadaşlar bir şeyler yapıyorlar. Bu kamerayı görmesi için e, kasaya ayarlıyorlar. Bakın buradaki criminal base, suçlu base'i, buradaki bilgisayara kamerayı e, bağlıyorlar ve kamerayı izleyecek bir şekilde şey yapıyorlar, ayarlıyorlar. Sonra kameradan arkadaşlar Bay Brookhaven'ı bir süre izliyorlar ve not alıyorlar. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler yazıyor. Bay Brookhaven ne yaptığını, nerede olduğunu falan planlarını not alıyorlar ve burada sonuç olarak kuantum enerji kristalini buluyorlar. Bay Brookhaven evinin çok yakını burası. Bay Brookhaven'ın evinin nerede olduğunu ve ne olduğunu da göstereceğim. Sonra kristali bulduktan sonra arkadaşlar agency gördüğünüz gibi tamamen askeri araçlarla, askeri agency helikopterleriyle Bay Brookhaven'ın evine baskına gidiyorlar ve Bay Brookhaven burada bir büyü yapıyor gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar buradaki üçgenin ismi hashtag hashtag hashtag, yani sansürlü olarak gözüküyordu. Bunun anlamı danger'mış. Bunu da göstereceğim. Burada arkadaşlar Bay Brookhaven e, az önce bir şeyler yapıyor kuantum enerjiyle, kuantum enerji kristaliyle. Sonra karısı ve çocuğuyla birlikte kaçıyor arkadaşlar. Evden kaçıyor, gördüğünüz gibi burada gidiyor. Bay Brookhaven evi de burası arkadaşlar. Hemen sahildeki ev, gördüğünüz gibi bu sahil evi aslında Bay Brookhaven'ın ve bu evde Bay Brookhaven'ın kendisine ait olan ev. Sonra arkadaşlar burada yeni bir eve gidiyor. Bu evin de hangisi olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu evin de bir hikayesi varmış. Zaten bekliyordum ben böyle bir şey. Çocuğu karısıyla e, eve gidiyor ve evde arkadaşlar evin gizli bir odasında saklanıyor. Burada da önemli bir detay var. Bunu da sizlere göstereceğim. Sıra sıra göstereceğim arkadaşlar. Her şeyi karısıyla birlikte burada saklanıyor. Ondan sonra Bay Brookhaven dışarı çıkıyor arkadaşlar. Gezmeye mi çıkıyor yoksa bir işini mi halletmesi gerekiyor bilmiyorum. Ama karısı ve çocuğu hala içeride gördüğünüz gibi Bay Brookhaven tek başına çıkıyor. Arabada tek. Sonra burada arkadaşlar e, ajanlar ve iki asker ve bir polis. Ajan, iki asker ve bir polis Brookhaven'ı bulmak için konuşuyorlar ve burada haberlere büyük ihtimal Bay Brookhaven'ı kötülüyorlar. Diyor işte e, bu kötü bir adam şöyle böyle falan filan diyorlar ve büyük ihtimal Bay Brookhaven hakkında e, yalan söylüyorlar ya da gerçeği de söylüyor olabilirler. Bilmiyorum. Burada hastanede de Bay Brookhaven arıyorlar. Her yerde Bay Brookhaven arıyorlar arkadaşlar. Çok fazla Bay Brookhaven dedim ama adamın ismi o yani. Yapacak bir şey yok. Ve sonuç olarak arkadaşlar Bay Brookhaven burada yakalanıyor arkadaşlar. Ajanlar tarafından gördüğünüz gibi ajanlar onu e, rehin alacak. Birazdan göreceksiniz. Sonra burada arkadaşlar bu kısma getiriyorlar. Bir tane e, evin alt katı, e, yeraltı evinin alt katı olması lazım. Yeraltı evi miydi? Bir tane evin alt katı işte arkadaşlar. Gizli bir e, kısmı askeri evin. Bay Brookhaven'ı burada hapse atıyorlar ve hapse atıldığında bir şeyler gördüğünüz gibi kuantum enerji renginde ve böyle büyülü yıldızlar çıkıyor ve Bay Brookhaven bir şeyler yapıyor arkadaşlar hapis hücresinde gördüğünüz gibi ve sonra burada Bay Brookhaven kayboluyor. Gördüğünüz gibi kaçmış arkadaşlar ve burada telsizle gördüğünüz gibi ajan haber veriyor yani e, kime haber veriyor bilmiyorum ama Bay Brookhaven'ın karşılığını görüyoruz ve başa sarıyoruz. Şimdi arkadaşlar anladığınız kadarıyla bayağı bir hikaye anlamamızda yardımcı olacak çok şey ifade eden bir filmdi bu. İlk önce arkadaşlar sizlere Bay Brookhaven'ın evinin gerçek hikayesel olarak evinin nerede olduğunu göstereyim. Hikayesel olarak arkadaşlar bu oyunun hikayesinin geçmişinde Bay Brookhaven arkadaşlar şurada bu sahilde burada yaşıyormuş. Dediğim gibi Bay Brookhaven diye bahsettiğim adam Brookhaven şehrinin, yani şu an bizim oyunda gezdiğimiz şehrin, bu şehrin arkadaşlar kurucusu, yapımcısı, mimarı diyebilirim yani. Bu şehri bu adam keşfetmiş arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Bay Brookhaven'ın evinin olduğu yer. Aynen burası, buradan hemen adam burada yaşamış arkadaşlar. Bayağı bir uzun süre. Evi de tam olarak arkadaşlar Bulacağım ben. Geçtim büyük ihtimal. Evet geçtim ama şu an gözüm görmüyor. Neden? Gözüm neden görmüyor ya? Aynen evi bu arkadaşlar. Bay Brookhaven evi karşınızda gördüğünüz gibi Bay Brookhaven tam olarak bu evde yaşamış zamanında. Tabii ki bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Yani bunu neye bağlarsınız bilmiyorum ama hikayesel, yani oyun bu sonuçta. Bu adam burada yaşamış arkadaşlar çocuğuyla ve karısıyla. Bu evin arkadaşlar gizli bir e, odası var. Bakın hemen göstereyim. Danger yazan bir küp olduğunu görmüştük. Bir üçgen olduğunu görmüştük. Bakın ismi normalde e, sansürlü. Aslında biz bunun ne anlama geldiğini çözmeye çalışmıştık bu oyuna ilk eklendiğinde. Şöyle karakterimi de biraz küçülteyim. Hatırlarsanız oyuna ilk eklendiğinde bunun ne anlama geldiğini çözmeye çalışmıştık. Onu da göstereyim bakın arkadaşlar o videoyu da size. Bakın şu video olması lazım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu kodu çözmeye çalışmıştık biz. Ve şu anda arkadaşlar bu kodu çözmüş olduk. Bakın gördüğünüz gibi ee, bu kod Danger'mış. Danger tam altı haneli bizim bulmamız gereken bir kodmuş ama ee, biz o videoda çözmüş müydük? Danger demiş miydik hatırlamıyorum. Ama e, kod Danger'mış arkadaşlar. Yani filmde gördük arkadaşlar. Burada e, sansürlenmiş e, yazı aslında Danger, yani tehlike anlamına geliyormuş. Bay Brookhaven da ona bir şeyler yapıyordu. Burası dediğim gibi Bay Brookhaven'ın yaşadığı ev. Şimdi şunu da göstereyim. Bakın buradaki arkadaşlar bu arkadaki e, kısma fenerle girelim. Daha kamerayla girelim. Bunun ışığı daha fazla. Burada da arkadaşlar bir tane kristal var. Bu kristali çağırmak için bir şeyler yapmanız gerekiyor ama şu an ona mümkün değil anlatamam. Burada filmde bir tane kuantum enerji kristali bulmuştu ajanlar. O da bu, burada bulunuyordu. Tam olarak orada bulunuyordu arkadaşlar. Bakın aynı yer gördüğünüz üzere. Onu dediğim gibi çağırmak için bir şeyler yapmanız gerekiyor ama şu an hiç anlatamam. Gerçekten e, gerek yok. İsterseniz eski videolarımı izleyebilirsiniz anlamak isterseniz. Onun dışında arkadaşlar Bay Brookhaven'ın evini izlemek için e, bağladıkları kamerayı göstereyim size. Bakın burada gördüğünüz gibi tam buraya bir kamera bağlıyorlardı ve bu kamera hala burada duruyor ve bunun üstüne tıkladığımızda bir işlev vardı. Ne işe yarıyordu bu ya? Unuttum. Gerçekten ne işe yaradığını unuttum. Ne işe yaradığını unuttum arkadaşlar. Bir işe yarıyordu. Ona üste basınca bir işe yarıyordu. Bilenler yoruma yazsın. Kalp atarım bilenlerin yorumuna. Unutmazsam eğer. Bakın buradan arkadaşlar içeriye girdiğimizde böyle içeriye girdiğimizde burada gizli bir üs var. Hemen buna basıyoruz ve buradan gizli yere giriyoruz. Burası da Bay Brookhaven'ın evini izledikleri yer. Aynen ona basınca galiba şu yazı agency yazısı oluyordu. Yani agency bilgisayarını çevriliyordu. Tam olarak buradan da arkadaşlar Bay Brookhaven'ın evinde yaptığı şeyleri izlemişler. Gördüğünüz gibi Bay Brookhaven'ı böyle izlemişler. Oğlum çok fazla Bay Brookhaven dedim. Gerçekten rahatsız olmaya başladım ama umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Çünkü demem gerekiyor yani, yoksa nasıl anlatayım? Dediğim gibi onu izledikleri yerde burası. Bu kameradan onu izlemişler ve onu bulmuşlar arkadaşlar. Şimdi olay şu. Hemen son olarak e, kaçtıkları evi de göstereyim e, çocuğuyla birlikte ve karısıyla birlikte Bay Brookhaven'ın. Şöyle şu evimizi silelim. Şöyle hemen burada yeni bir e, ev çağıralım. Bakın şöyle aşağıda arkadaşlar kaçtıkları evde, kaçıp saklandıkları ev ve e, Bay Brookhaven'ın yakalandığı evde bu. Fakat Bay Brookhaven'ın karısı ve çocukları yakalanmadı arkadaşlar. Yakalandığını filmde görmedik. Burası arkadaşlar buradan bu aynanın üstüne zıplıyor, zıplayacağız ve buradan bir kere daha zıpladığımızda şöyle gördüğünüz gibi onların kaldıkları gizli üste geldik. Bakın buradan zıpladık ve onların kaldıkları gizli yere geldik. Burada Bay Brookhaven'ın kendi e, büyü şeysi de duruyor ve iki tane e, tulum var. Bu birisi bebek için, birisi Bay Brookhaven'ın çocuğu için, birisi de karısı için büyük ihtimal. Burada zaten bayağı notlar var. Bu notları da e, görebiliyorduk zaten.
Biz bu yatağın ben e, bu ev oyunu ilk eklendiğinde bu yatağın bir bebek yatağı olduğunu söylemiştim ve bebek yatağı çıktı. Bay Brookhaven'ın bebeğinin yatağı çıktı. Bayağı da iyi yani, güzel bir tahmin olmuş. Zaten çok zor bir tahmin değildi ama yine de tutması güzel. Şimdi arkadaşlar olay şu. E, Bay Brookhaven yakalanmış. O hikayede bizim hikayeyi öğrendiğimiz kısımda Bay Brookhaven yakalanmış ama karısı ve çocukları e, şey yapıyor. Hala yakalanmadı, e, saklanıyor veya kaçmış olabilir. Bay Brookhaven'ın çocuğunun arkadaşlar bu adam mı olduğunu düşünmeye başladım ben. Yani bilmiyorum aslında hepsini ben her zaman Bay Brookhaven'da o adamı aynı e, sanmaya başlamıştım. Hangi adamdan bahsettiğimi şimdi anlayacaksınız. Bakın burada e, zaten her yerde gördüğümüz bir eleman vardı hatırlarsanız. Şöyle yukarıya çıkıyoruz. Şurada duvara yaslanıyoruz ve buradan içeriye girdiğimizde bakın burada bir tane fotoğraf var. Bakın bu fotoğraftaki kişiyi biz her zaman oyuna ilk başladığımızdan beri, oyunu, ben bunun videosunu çekmeye başladığımdan beri Bay Brookhaven sanıyordum. Aynı kişi sanıyordum ama bu kişi arkadaşlar Agency'nin e, deneylerine esir düşmüş. Agency'nin deneylerinde e, hani zorla yaptırılmış Bay Brookhaven'ın oğlu olabilir mi? Hani Bay Brookhaven değil de oğlu olabilir mi diye düşünmemiş değilim. Bilmiyorum arkadaşlar, siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bana mantıklı geldi. Yani e, Bay Brookhaven de olabilir tabii ki ama hikayede bir türlü bir farklılık olmuş ve o kişi Bay Brookhaven'ın oğlu olmuş da olabilir ve Agency'nin deneyleri sonucunda burada uzaylıya dönüşen kişi de arkadaşlar Bay Brookhaven'ın oğlunun veya Bay Brookhaven'ın ta kendisi olabilir. Biliyorsunuz az önce e, size sinema yerinde gösterdim. E, bir tane İstila adlı bir film gelmişti. İstila kelimesi çok şey ifade edebilir. O yüzden Brookhaven'da dediğim gibi değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Yani e, kesinlikle bunları öğrenmeye çalışacağım ve sizlere anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi siz de videolardan e, en önce haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz ve videoları beğenebilirsiniz. Azıcık bile yardımcı olursam videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.